Bugün şu anda kolumda gördüğünüz cihazı size tanıtacağım. Bu cihazın amacı görme engelli kişilerin önündeki duvarlar hakkında bilgi edinebilmesini sağlamak. Öndeki ultrasonik mesafe sensörü arkasındaki ledlere ve titreşim motorlarına uyarı sinyalleri vererek onların hem yanmasını hem de titreşmesini sağlıyor. Bu sayede de görme engelli kişi öndeki duvarlar hakkında bilgi ediniyor. Aynı zamanda görme engelliler ikiye ayrılır. Biri hem asla göremeyenler, ikincisi ise ışığı azıcık da olsa görebilenler. Işığı azıcık da olsa görebilenler için bu ledlerde öndeki duvarlar hakkında ekstradan bilgi sağlıyor. Şimdi hemen bunu bir deneyeyim. Gözümü kapattım ve ilerliyorum. Şu anda buzzer'dan ses sinyalleri gelmeye başladı. Buzzer'da ses çıkaran alet. Şu anda ilk titreşime gelmeye başladı. Şu anda 1 metre civarında filanım. Şu anda ikinci titreşme de geldi ve şu anda elimi azıcık daha uzatsam çarparım. Ve gördüğünüz gibi çarpıyorum.